Koronavirüs aşısı orucu bozar mı?
Evet, koronavirüs aşısı mesela aç kalan birisi aşı yaptırır mı? Allah Teala ne diyor? Yiyin için tan yeri ağarana kadar diyor. Sonra akşama kadar orucu tamamlayın diyor. Yani akşama kadar yeme içme karı koca ilişkisi yok. Dolayısıyla koronavirüs aşısı da olsun, diğer aşılar da olsun bunların hiçbirisi yeme ve içme kapsamında değildir. Yani hiç kimse benim suya ihtiyacım var, bir aşı olayım da su, su, susuzluğum gitsin diye bir aklının köşesinden bile geçmez. E işte yiyeceği bir karnım aç, bir aşı olayım da karnım doysun, aklının köşesinde böyle bir şey söz konusu olamaz. Dolayısıyla bunun orucu bozma ile herhangi bir ilgisi yoktur.
Yani vücuda bir şey veriliyor e, olarak telakki edenler var hocam. Yani vücuda orada bir sıvı veriliyor.
Vücuda bir şey, ben nefes aldıkça vücuduma, vücudumun en büyük ihtiyacı olan nefes geliyor.
Dolayısıyla evet.
E, banyo yaparsam su şey yapılıyor. Yani vücuda o kadar çok şeyler girip çıkıyor ki Allahü Teala'nın yasakladığı yeme içmedir. Ve karı koca ilişkisidir.
Evet yani Evet, yani Bakara suresinin yüz seksen yedinci ayetine göre <clears throat> oruç tarifi nasıl yapılıyor? İmsak vaktinden iftar vaktine kadar yeme, içme ve karı koca ilişkisinden uzak kalmak. Evet. Bu manaya gelecek olan şeylerden bir tanesi iğne olmak veya aşı olmak mıdır?
Hayır.
Hayır değildir. Ama başka bir yolla vücuda gıda takviyesinde bulunulsa, mesela serum gibi, o zaman hüküm tabii ki değişir.
O başka. O zaten o zaten zaten yeme içmenin yerine geçmek üzere yapılıyor o.
Yani ikisi birbirine kıyaslanabilir şeyler midir? Evet.
Tabii.
Ama aşı ve normal ağrı kesici iğneler, şunlar bunlar kesinlikle bu kapsamda değil.
Değil. Evet.
Evet.